Aa, merhaba Minnie. Aa, bunlar da ne böyle?
<laughs> Merhaba Nicole. Ben çamaşırhane açmaya karar verdim. Bunlar da ilk müşterimin kirli çamaşırları.
Peki çamaşırları bu leğende mi yıkayacaksın?
Hı hı.
<laughs> Minnie, çamaşırhane açmak için bir sürü şey gerekli. Bakalım sihirli kutumun içinde sana uygun bir şeyler var mı? <laughs> Deterjan, bu çok önemli. Bakalım sihirli kutuda başka neler varmış. <laughs> Testere, bu bize lazım değil. Hadi devam edelim. Aa, mandal. Bunlar bize lazım. E, bu arada Minnie, çamaşırları nereye asmayı düşünüyorsun?
<laughs> Bahçede çamaşır asmak için yerim var.
Ah, bu da ne? Ah, çalar saat.
Ay, umarım işimize yarayacak başka bir şey çıkar. Oo, harika. Çamaşır makinesi çıktı.
<laughs> Üzgünüm Minnie. Bu kirli çamaşır sepeti. Bakalım sihirli kutuda başka neler varmış. Aa, kurutma makinesi.
<laughs> Harika. Yağmurlu havalarda çamaşırları bununla kurutabilirim.
Hayır Minnie, bununla ancak saç kurutulur. Bu bir çamaşır kurutma makinesi. Umarım işimize yarar, bir şeyler daha çıkar. Bu ağırmış. Ah, bir makine daha. <laughs> Bulaşık makinesi.
Bakayım. Aa, şey Nicole, çamaşırları bunun içinde yıkayamaz mıyım?
<laughs> Maalesef.
Ah. Minnie, sonunda çamaşır makinesi çıktı. Bu işini çok kolaylaştıracak.
Harika. Çok teşekkür ederim Nicole. Hemen işe başlamalıyım. Deterjan koyalım. Çalıştıralım.
<laughs> Kolay gelsin Minnie. Bunları toplayabilirim yine. Görüşürüz arkadaşlar.